Burası İstanbul. Omzunu iki kıtaya yaslamış. Ne oralı ne buralı, ne şehir ne ülke, ne umut ne çare. 5 duyuyla anlaşılmaz. 6. his burada çalışmaz. Gerdanından öpesin gelir, meydanından kaçasın. Bir akşamüstü vapurunda biner aşık olursun. Bir sabah otobüsünde böceğe dönüşürsün. Burası İstanbul. Herkes kaderiyle yarışır. Yalnız kalabalıklar kalabalık yalnızlıklara karışır. Gelene hoş geldin, gidene eyvallah demez. Kederleri genize, kenefleri denize akar. Her gün binlerce ev soyulur, arabalar çalınır. Dalgalar, dümenler, dolandırıcılar. 7/24 bir saklambaç halidir. Önün arkan, sağın solun çok fena ebeler ve de sobeler seni. Beklemediğin bir günde, bir gecede, mutlu bir anda. İstanbul çalar. İstanbul'a güvenip önünde ayakkabı bile bağlanmaz. Bedeninden ruhunu çalar, ruhun duymaz. Peki bu şehrin sizden çaldığını nasıl geri alabilirsiniz? Adaletle. Çalarak. Hayır. Adaletli çalarak. Şarkılardaki gibi değil artık vaziyet. İstanbul İstanbul olalı bu kadar İstanbullu görmedim bir arada. Bir tatlı huzur almaya gelmek, Beylikdüzü'nden Kalamış'a 5 vesait. Herkes kendi dalgasında, bir ekmek kavgasında. Ama bütün bu kasvet bir boğaz rüzgarıyla dağılır gider işte. Yine düştüm eline. Bu sefer gününü göstereceğim sana. Ulan İstanbul.